İstanbul'da çocuklar uzayı keşfediyor, astronomiyle tanışıyor. Biz de yeni açılan bu uzay evini ziyaret ettik ve çocuklarla birlikte uzay yolculuğuna çıktık.
Kağıthane Belediyesi El-Battanî Uzay Evi'ndeyiz. Yeni açılan bu uzay evi tam da gökyüzü ve uzay meraklılarına göre. Çocuklar büyük bir merakla neler göreceklerini bekliyor. Ama öncelikle gezi ve eğitime başlamadan yapılması gereken bir şey var. Astronot kıyafeti giymek. Uzay evinde kendi ağırlığınızın diğer gezegenlerde ne kadar olduğunu öğrenebilir, VR uygulamayla uzay yolculuğu yapabilirsiniz.
Benim en ilgimi çeken VR'dı çünkü VR'da araçla birlikte uzayı dolaştım.
İçeri girdiğimizde uzay maketlerini gördüğüm anda çok sevdim burayı.
Hem bizim hem de çocukların ilgisini çeken bir oyun var şimdi. Ay'a iniş. Bakalım roket başarıyla Ay'a ulaşıp Türk bayrağını dalgalandıracak mı? Sonuç başarılı. Adını astronom ve matematikçi olan El Battani'den alan uzay evinin 180 derecelik projeksiyon sistemi olan bölümündeyiz. Bu bölümde ayrıca kendi boyadığınız resmi QR kod sistemiyle okutarak uzay oyununun içinde hareket ettirebilirsiniz. Bitmedi. Hava koşulları uygun olursa uzay evine geldiğinizde teleskopla gözlem yapabilirsiniz. Eğer buraya gelirseniz hatıra fotoğrafı çektirmeden ayrılmayın deriz.